Farklı ürün lezzetlerinin satışa çıktığı İskenderun Kent Çiftliği'nin açılışı yapıldı. Çay Mahallesi Fatih Camii yanında hizmete giren Kent Çiftliği'nin açılışına Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, Emniyet Müdürü Nevzat Güneş katıldı. Mustafa Gönüleri ve Mehmet Ali Ece'nin ortaklığında açılan mekanda yöresel ürünler bulunmakta. Açılış öncesinde Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, bölgemize hizmet verecek olan mekanın işletmecilere hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Depremden sonra yaralarını sarmak adına böyle işletmelerin şehrimizde açılması hepimize mutluluk veriyor. Ben kendilerini bu cesaretinden dolayı kutluyorum. Tekraren hayırlı uğurlu olsun diyorum.
C H P Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara da kent çiftlik işletmesinin bölgemize hayırlı olmasını diledi.
Kıymetli katılımcılar, sevgili Mustafa Bey ve o iş ortağı Mehmet Ali Bey'e bu hayırlı ve güzel işletmeden dolayı teşekkür ediyoruz bölgemiz için. Deprem sonrasında müteşebbislik ruhunun ve iş dünyasının, işletmelerin bu şekilde fazlalaşması bizim için de kıymetli. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazanç versin inşallah.
Yapılan konuşmalar sonrasında Belediye Başkanı Gül, Milletvekili Kara, Emniyet Müdürü Güneş, Bakkallar ve Bayiler Odası Başkanı Çöloğlu ile işletmeciler mekanın açılış kurdelasını kesti. İşletmede bulunan ürünlerden alan protokol ve katılımcılar siftah bizden bereket al diyerek iş yerini hayırladılar.